İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. 27 Ocak tarihli değerlendirmemizi sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikli olarak bakıldığında bugün ekonomik takvimde sakin bir veri akışı bizi bekliyor. Özellikle sabah saatlerinde Çin'de açıklanan imalat PMI verisi beklentilerin altında gerçekleşirken sektör bazında daralmayı işaret etti. Gün içerisine baktığımızda ise Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın açıklamalarını yakından izliyor olacağız. Geçtiğimiz hafta Cuma gününe değinecek olursak da Cuma günü yurt içi piyasalar tarafında Moody's'in ülke kredi notu ve not görünümüne ilişkin değerlendirmesi beklenildi planlı takvime göre. Fakat kurum ülke kredi notu ve not görünümüne ilişkin değerlendirmesini yayınlamadı, pas geçtiğini söyleyebiliriz. Borsaların kapanışına baktığımızda Cuma günü BIST 100 endeksi günü yataya yakın hafif satıcılı bir şekilde tamamlarken Avrupa borsaları günü karmaşık, ABD borsaları ise günü negatif bölgede tamamladı. Yeni işlem gününde Asya seansında işlem gören endeks ve endeks vadeli işlem sözleşmeleri tarafına baktığımızda ise burada da bir ayrışmanın devam ettiği izleniyor. Özellikle ABD tarafında Trump'ın bazı ülkelere yeni uygulamaya alacağı gümrük tarifeleri, diğer taraftan Çin tarafında ise teknolojik uygulamalara yönelik yeni atılan adımlar fiyatlama davranışları üzerinde kısa vadede etkili olmaya devam ediyor. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar dileriz.